Hello. Siz arkadaş hoş geldin, öpüyorum. Evet, burada işte bu şeyler var, klaslar var ve bende hiçbir klas açık değil. Bu oyundan sonra muhtemelen kazanırsak bir klas seçme hakkımız olacak. Klasları o zaman tek tek gösteririm. Ee, ben niye şey seçtim? Ha, S A S. Abi kalkan çok güzel iş ya. Değil abi. F B I değil, süre bitecek. Heh, bu muydu benim silah? Buydu galiba. Aynen. Bu sağlam vuruyor. Sağ altta damage'ları falan yazıyor silahların da, aim'leri falan da ona göre değişiyor. Ya pompalılar falan yakın mesafede iyi. Şu Gigin'le başlayalım. Fire rate çok düşük bu silahında. Evet, çok yavaş bir şey seçtim ama hayırlısı. İşte abi şu kalkan mesela çok overpower diyorlar. Şu kalkan için. Bilmiyorum, adam direkt tanka dönüşüyormuş. Ölmüyormuş. Göreceğiz şimdi. Sledge işte balyozu var, duvarları falan kırıyor. Oyunda yıkılabilirlik çok fazla. Hani göreceğiz yani.
Eliminate all of the terrorists.
Evet, şu an girdik, hayırlısı. Betler de kapanır.
Drone activated.
Evet, şu anda beş kişiyiz. Ee, bir sürü farklı map var. Burası konsolosluk map'i. Ee, içeride yirmi iki tane düşman var yapay zekaya sahip. Biz de şeyiz.
Hostiles in sight.
Ee, nedir adı? beş kişi bu yirmi ikiyi temizlemeye çalışıyoruz ama yapay zeka öyle o kadar mal değil yani. Tamam, mal biraz ama o kadar değil. Biz şöyle mesela <coughs> ah, özür diliyorum. Tırmanabiliyoruz. Bu oyun alınmalı mı sence? Şimdi birazcık izle, anlarsın. Kendin karar vermen daha iyi. Güzel, tırmandık abi. Burada cam pencere var.
First floor.
Evet, biri işaretliyor alt kattakilere. Bu adam direkt daldı. Dur lan bir koruyayım. O nasıl dalış?
Lay down some smoke.
Yani çok hızlı daldı ya, hiç bakmadan. Evet, bak geldi adam. Evet, bir kilo aldık, güzel. Yine abi koruyorum. İn in in. Go down, go down. I'm protecting you. Nice. Biz de inelim. Böyle ters bir şekilde inebiliyoruz, durabiliyoruz, sağa sola sallanabiliyoruz. Ters bakabiliyoruz. Evet, biri de efsane sıktı o arada inerken ama. Aha bak şurada adam var. Headshot. O da gitti. Böyle sağa sola bakabiliyoruz. Kaldı on yedi.
The drone is ready to go.
Arkamız sağlam. Dronlar falan bırakılıyor. Tuzaklar var. O yüzden bastığınız yere dikkat etmeniz gerekiyor. Bak mesela şuradaki drone bizim. Köşelere bakarak. Burası sağlam. Ya alta ineceğiz ya üstte. Orada bir breach var ama bizimkiler mi koymuş onu bilmiyorum. Emin değilim. O yüzden zorlamayacağım. Alt katta bombacı var. Ee,
Alright, someone help me go into the basement.
okay. I, I'm at the ladders. Come here. There's a C four at the ladders. Abi şu C dört'tan tırsıyorum ya. Komple C dört döşenmiş. Aşağıda da bombacı var. Ben bunları patlatayım ya, ne olur ne olmaz. İşaret yerleri kırabiliyoruz. Birçok duvarı kırabiliyoruz ama abi gitme gitme.
Check for the bomber.
Yeah, there's a bomber downstairs.
Right.
Ulan ölüyordum. Ulan ölüyordum.
Behind me.
Şeyimiz de yok. Medic class'ımız da yok. Canım on ikiye düştü. Yolu açtım adamlara ya.
It's charging, run!
Üf, öldüler. G G. Ben de tek mermiye düşeceğim şu an, burada öleceğim büyük ihtimalle ama. Daha aşağısı da vardır buranın. Abi patlayan patlayana. Abi gel aşağı ineceğiz biz. Aha adam bug'da kaldı. Bak ilk defa bug görüyorum oyunda bu arada. Glitch. Evet teller meller var. Ana! Uf be, tam gördüm. Şöyle mesela vurulduktan sonra şey yapabiliyorum. Üf. Böyle yarayı tutabiliyorum. Beni kaldırması için cover'a geçtim. Kanamayı durdurmak için kolumu sıkıyorum. Abi şurada. Aldım intikamı. Headshot. Güzel. Thanks. Şu, şu tellerin içinden geçebiliyoruz ama şöyle vurarak bu telleri kırabiliyoruz. Hem puan geliyor. Buraya bakmak lazım. Aa düştü vallahi düştü. Aha öldü daha. Kim sıktı oğlum sana? Ölenler konuşamıyor da. Öyle bir sıkıntımız var. Tek ben kaldım şu an. Bütün takımımız öldü. Benim de canım bayağı az. Eğilerek gidiyorum. Buraya aslında charge mı koysam? Sürem var. Süre sıkıntımız yok. Sonuna kadar kullanabiliyorum. Kamera kullanabiliyorum. Şimdi şöyle ilginç bir iş yapacağız. Dur, o değildi. Yanlış yaptık.
Deploying a drone.
Evet, adamlara bu şekilde kamerayla bakabiliyorum. Şu benim. Diğerlerini bulalım. Burada temiz. Ulan tek kaldım koca squad'da. Bir de level ikiyim daha. Çok da uzaklaşmak istemiyorum kendimden. Adamlar gezebiliyor çünkü. Hani bulurlarsa G G. Ve adamı gördüm. Şu anda gördüm. There are five enemy at the upstairs demiş. Ona okey diyelim. Buradan nasıl çıkıyorum? beş mi? Chat nasıldı? Okey dedik. Şimdi öbür tarafa bakarken şuradan gidip vursak onu. Ayak sesleri falan çok sıkıntı ya. Duyuyorlar yani. Ben de yardır yardır malumunuz. <laughs> Her sese, her sese paniğim şu an. Abi şuradan vurdum vurdum vuramadım. Adam hala orada. Evet, headshot. Nice. dokuz kişi daha öldürmem lazım. İmkansız gibi duruyor ama. Neyse, intikam alındı ya. Yukarı kata çıkılacak. Bombacı yoksa. Adam önüme çıktı. El bombası attım oraya. Abi hakkımızda hayırlısı ya. Ulan burası da çok kötüymüş. Gelen var. Ulan arkadan geldi be. Neyse vurdum da. Nasıl geldin oğlum arkadan? Teller meller. Fabiano eller. Abi M G S inceleme yapıyorsun, düşük puan verme Mete abi kızmasın. Ne kızmaz oğlum bize, niye kızsın? Herkesin kendi görüşü. Upstairs'e gitmeye çalışıyor. Bu oyunu alırsam yalnız efsane olacak. Çok zor ama arkadan gelmesi kötü oldu ya. Önümden gelse bu kadar damage yemezdim en azından. Ve bomberlar var, canlı bombalar. Zaten takımın ikisi o canlı bombayı öldü. Vallahi temizledik. Çok farklı silah çeşitleri mevcut. altı kişi kaldı. Vallahi onu da aldım, headshot. Akıyorum. Tek başıma sırtladım vallahi şu an. Uf. Bu kadar riske girmeye gerek yok sanırım. Şöyle bir şey yapabilirim bak. Eğer adam gelmezse. Yapamıyorum. Buraya koyulmuyor demek ki. Unbreakable yerlere koyulmuyor. Ee, breach koyacaktım da. Uf, onu da aldım. Akıyorum.
Arkadan biri gelmezse iyiyim şu anda. Hadi lan öl.
Three hostiles remaining.
Öldü valla. Onu da aldım. Akıyorum. Sadece kafası görünüyordu. Evet, şu an botlarla oynuyoruz ama adamlar burada olduğumu biliyorlar şu anda. Uf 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 üstüme geliyorlar. Vallahi onu da aldım. Uf, ikisi de orada. Vallahi onu da aldım. Bir kişi kaldı beyler. Aldım aldım. Akıyorum.
Op four neutralized.
Yeah bitches.
Blue four successful.
Yeah bitches. Yeah bitches. Abi dünyayı temizledim ya. <laughs> Budur. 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 Gameplay budur abi. Hardcore oyuncu budur. Daha level iki altta bak yesler mesler havada uçuşuyor.